Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni kareler geldi. Özçivit'in muhteşem yeni videolarını, yeni görüntülerini sizler için videomda bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.